Selam arkadaşlar, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün safemars Coin'i inceleme kararı aldım. Dostlar, yorumlar kısmında gezerken bir arkadaşımız safemars Coin'i inceler misin diye yorum yapmış. Ben de onu kırmamak için coin'i inceleyeceğim arkadaşlar. Eğer ki istek coinleriniz varsa, işte kardeşim şu coin'i inceler misin, işte şu coin'i incelersen güzel olur tarzında yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sizlerin isteği üzerine artık coinleri inceleyeceğim arkadaşlar. En azından bir hafta boyunca böyle ilerlemeyi düşünüyorum. Sizler istedikçe ben bu coinleri inceleyeceğim. Eğer ki sizin de incelemenizi istediğiniz coin'i yorumlar kısmına görürseniz o yorumu like atın arkadaşlar. Ben de o coin'in ne kadar istendiğini göreyim ve ondan sonra onun videosunu çekeyim. Dostlar, videoya geçmeden önce videoda söylediğim kelimeler, kullandığım cümleler yatırım önerisi, yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi görüşlerim ve kendi yorumlarımdır. Arkadaşlar, bir de kanalıma abone olup videoma like atarak bana destek olabilirsiniz. Sesim kötü geliyor ise kusura bakmayın. Yeni kulaklık aldım, onu deniyorum arkadaşlar. İnşallah sesimde hiçbir sıkıntı olmaz ve güzel bir şekilde size safemars Coin'den bahsedebilirim. Bir de safemars Coin nedir, ilk bundan başlayalım. Safemars Coin arkadaşlar, kendi kendini yöneten bir likite sahip ve getiri oluşturma prosedürü üzerine kurulmuş bir coin. Likite ne demek? Bundan bahsedeyim. Likite demek arkadaşlar bir finansal ürünün peşine çevrilmesi demek. Yani peşin paraya çevrilmesi diye bunu yorumlayabiliriz arkadaşlar. Safemars Coin şu anda geleceği güzel bir coin olarak gözüküyor. Herhangi bir patlaması olmadı diye düşünüyorum şu anda. Yani güzel bir patlama olmadı. Shiba Token gibi bir patlaması olmadı diyebilirim. Fakat kiminin görüşüne göre safemars Coin Shiba Token'i de geçecek diyorlar. Shiba Token'i de katlayacak diyorlar. Bakalım ne olacak, gelecekte ne olacak, uzun vadede ne olacak, kısa vadede ne olacak, bunlardan bahsetmeyi düşünüyorum bu videoda. Safemars'ın geleceği hakkında daha çok konuşacağım. Hindistan'da bildiğiniz gibi kripto paralara yasak vardı ve o kripto paralara olan yasak arkadaşlar kaldırılacağını duyurdu Hindistan. Hindistan'ın ne yaptığı belli değil bu aralar. Bir kaldıracağız diyorlar, bir kaldırmayacağız diyorlar. Şu anda Bitcoin'de kabullenmek istiyorlar. Bildiğiniz gibi El Salvador Bitcoin'i kabullenmişti. Artık Bitcoin'e alım satımlarını yapıyordu arkadaşlar. Hindistan'da artık Bitcoin'i kabullenmek istiyor arkadaşlar. Hindistan'ın ne yaptığı belli değil. Bugün kabullenmek istiyoruz deyip yarın kabullenmek istemiyoruz da diyebilirler. Her an her şey olabilir arkadaşlar. Çünkü bildiğiniz gibi Hindistan daha düne kadar Bitcoin'i yasaklamak istiyordu. Yani kripto para madenciliğini falan yasaklamak istiyordu. Fakat şimdi de kabullenmek istiyorlar. Kararlarını değiştirmiş gibi gözüküyorlar arkadaşlar. Bakalım Bitcoin açısından güzel bir haber diyebiliriz arkadaşlar. Eğer ki Bitcoin Hindistan'da yasallaştırılırsa, yani artık Bitcoin'de alım satımlar olursa, bildiğiniz gibi Hindistan'ın nüfusu da fazla arkadaşlar. Dünya nüfusunda Çin'den sonra geliyorlar. İnanılmaz bir nüfus fazlalığı var ve o nüfus Bitcoin kullanır ise Bitcoin'e güzel şeyler katacaktır. Bitcoin'de artık beklediğimiz durum bu. Bu hale geldik. Bitcoin'in 40.000 dolar olmasını bekliyoruz. Bitcoin bir anda 37.500 dolar seviyelerine çıktı. Hatta 38.000 dolar seviyelerine yaklaştı. Fakat bugün 35.000 dolara dahi gelirdi. Maalesef ki halen da beklenen artışı yapamadı. Beklenen patlamayı yapamadı. Bu videoda neden mi Bitcoin'den bahsediyorum? Çünkü arkadaşlar Bitcoin yükselmesi demek diğer altcoin'lerin de yükselmesi demek. Bu Shiba Token'de olur, işte Dogecoin'de olur, BitTorrent'te olur, Holocoin'de olur. Yani bütün altcoin'leri Bitcoin'e bağlıdır. Neden mi böyle? Çünkü Bitcoin onların babası diyebiliriz arkadaşlar. Bitcoin baba coin'dir, diğer coin'ler altcoin'dir. Bildiğiniz gibi ilk olarak Bitcoin ortaya çıktı, sonra diğer coin'ler ortaya çıktı. O yüzden videolarımda Bitcoin'den bahsediyorum. Her videomda Bitcoin haberlerinden bahsediyorum arkadaşlar. İnşallah Bitcoin 40.000 dolar seviyelerine gelir ve oradan aşağı inmez. İnşallah biz böyle umuyoruz. Hollanda Merkezi Banka Direktörü Bitcoin yasaklanmalı dedi. Bitcoin'i arkadaşlar Hollanda'da yasaklamak istiyorlar. Şu anda arkadaşlar öyle bir durumdayız ki kimi dünya ülkeleri Bitcoin'i kabulleniyor, kimi dünya ülkeleri yasaklamak istiyor. Bildiğiniz gibi Çin bu aralar çok sıkı bir tedbirler alıyor Bitcoin hakkında. Madencilik yapan kişileri tehdit etti, yani kaldırttırdı arkadaşlar, madenciliği yasakladı. Şu anda Hollanda'da da böyle bir yasa çıkma söz konusu diyebilirim. Hollanda'da Bitcoin yasaklarsa yani Bitcoin artık ne zaman serbest kalır bilmiyorum. Bitcoin'i bir serbest bırakmadılar arkadaşlar. Büyük ihtimal bu sene ve diğer sene boyunca, yani 2 sene boyunca arkadaşlar Bitcoin'de böyle yasalar çıkacak. Kimisi Bitcoin'i yasaklayacak, kimisi devam ettirecek. Yani 2 sene boyunca benim görüşümce Bitcoin üzerinden bu yük kalkmayacak arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Türkiye'de de vergi işlemleri sürüyor Bitcoin'e ve diğer altcoin'lere, yani kripto para borsasına vergi gelecek arkadaşlar. Bakalım ne olacak, bunu göreceğiz dostlar. Bir de New York'ta arkadaşlar, New York'tan bahsetmek istiyorum. Çevreye zarar verdiği için New York Meclisi'nde kripto para madenciliği yasaklandı arkadaşlar. New York şehrinde diyebiliriz bunu. Amerika'nın New York şehrinde arkadaşlar kripto para madenciliği yasaklandı. Bakın kripto para alım satımı yasaklanmadı. Kripto para madenciliği yasaklandı. Zaten diğer ülkeler de kripto para madenciliğini yasaklıyorlar. Bitcoin alım satım işlemlerini devam ettiriyorlar arkadaşlar. Fakat kripto para madenciliği bildiğiniz gibi çok fazla elektrik tüketiyor. Ekran kartlarını alıyorlar arkadaşlar. Yani Türkiye'de şu anda ekran kartları o kadar pahalılaştı ki alan insanlar habire madencilik için aldığı için Türkiye'de ekran kartı kalmadı denebilecek kadar az var arkadaşlar. Ekran kartının da az olması fiyatını arttırıyor. Maalesef ki şu anda böyle bir sıkıntıyla karşı karşıyayız. Bilmiyorum, Türkiye'de kripto para madenciliğinin yasaklanması güzel bir şey olur mu? Ona girmeyeceğim arkadaşlar, o konuya girmeyeceğim. Devletimiz bilir. SafeMars Coin'in incelemesine geçebiliriz. Şu anda karşınızda SafeMars Coin.
Shiba'dan yani Shiba Token'den daha değersiz şu anda. Fakat bol sıfırlı olduğu için patlama yapma ihtimali Shiba Token'den daha yüksek gibi gözüküyormuş. Öyle diyorlar. Ben öyle bir duyum aldım. Bakalım arkadaşlar, safemars Coin ne olacak? Şu anda piyasa değeri %10'a yakın bir düşüş içerisinde. Zaten bildiğiniz gibi bütün kripto paralarda yaklaşık %10'a yakın bir değer kaybı var. Ve şu an güncellendi arkadaşlar, %6'ya çıktı. Dediğim gibi bu kripto para borsasında dakikalar, saniyeler bile önemli arkadaşlar. Safemars Coin bakalım uzaya çıkabilecek mi? Yani uzaya çıkabilecek mi derken patlama yapacak mı arkadaşlar? İzleyip göreceğiz. Kısa vadede şu anda benim görüşlerimce açıkçası çok büyük bir şey beklemiyorum bu coin'den. Tekrardan dediğim gibi Shiba Token'e de aynı şeyleri diyorum. Shiba Token'de de kısa vadede büyük bir şeyler beklemiyorum. Safemars Coin arkadaşlar öyle aşırı fazla duyulmadı. Yani Shiba Token kadar duyumu olmadı. Fakat safemars Coin'de kendi içerisinde güzel şeyler vaat ediyor. Ben bunları gördüm, araştırdım arkadaşlar. Hatta bayağı bir araştırma yaptım. Safemars Coin'de gelecekte yani uzun vadede güzel şeyler vaat ediyor arkadaşlar ki zaten sıfırlara bakacak olursak bol sıfırlı bir coin arkadaşlar. Bir coin'in bol sıfırlı olması gelecekte güzel şeylerin beklenmesine de işarettir diyebiliriz. Fakat her coin bol sıfırlı diye gelecekte patlama yapacak da diyemeyiz arkadaşlar. Fakat safemars Coin'de Shiba Token kadar olmasa da az çok kendini kanıtlamış bir coin. Şu anda da maalesef ki diğer coinler gibi bu coin'de düşüşte. Hacime gelecek olursak arkadaşlar, hacimi de hani çok yüksek olmasa da yine de iyi, orta seviyelerde diyebiliriz. Hani aslında tam orta seviyede denmeyebilir fakat bu coin için şu anda bu hacim güzel denebilir arkadaşlar. Fakat o kadar da güzel değil. Hacimi de düşüşte arkadaşlar, gördüğünüz gibi değeri gibi hacimi de düşüyor. Dediğim gibi kısa vadede benim şu anlık, bakın şu an içerisinde yani bugün içerisinde, yarın fikrim değişebilir. Fakat bugün hiçbir coin'den bir beklentim yok. Hele ki böyle coin'lerden arkadaşlar. Yeni çıkan coin'ler bir patlama yapıyorlar, sonra kesiliyorlar arkadaşlar. Hatta patlama yapıp yere de çakılabiliyorlar. Şu anda safemars Coin öyle bir coin gibi ilerlemiyor. Bir yükseliyor, bir düşüyor. Shiba Token gibi ilerliyor arkadaşlar. Bakalım safemars Coin dediğim gibi gelecekte değerlenebilecek bir coin gibi gözüküyor şu anda. İnşallah gelecekte güzel şeyler bizi bekleyecektir safemars Coin hakkında. Videomuzu daha sonuna geldik. Yorumlar kısmına istek coinlerinizi yazabilirsiniz. İşte kardeşim bu coin'i de inceler misin? Abi bu coin'e de bakar mısın diye yazabilirsiniz. En çok hangi coin istenirse onu çekmeye çalışacağım videosunu. Kanalıma abone olup videoma like atarak bana destek olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere.